Vallahi abi aşırı enerji doluyum. İşte Ferazet, işte şey.
Fedakarlık, işte mertlik, işte adam gibi adamlık.
Ay kişiler ne ya? Vallahi kafayı yedim ya. Woo! Öldüm. Çok temiz boş yapıyorum arkadaşlar videoda. Dostlar bu sefer İsmail'i aradım, benim moderatörüm ve çok da yakın bir arkadaşım. Lan demek ki ölsek şeyimiz olmayacak ha. Açan olmayacak telefonu, şerefsiz herifler ya. Ama benim şu anda takım arkadaşım yok ki ya. Aga be. Yakın lan buraya bir şey gelsin. <laughs> Dostlar selamlar. Bugün sizlerle birlikte AdminlerYapar yapacağız. Umarım güzel video olur. Videomuza geçmeden önce şöyle bir kanala like, abone yapıştırdıysanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Abone olup bildirimlerinizi açarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Güzel kardeşlerim, bugün sizlerle birlikte birbirinden çılgın görevlerle sizlerleyiz bugün. Umarım güzel video olur. Videoya geçmeden önce tekrar şöyle hatırlatayım. Like, abone yapıştırırsanız çok güzel olur. Lafı çok tutmadan videoya geçelim. Dostlar ilk görevimiz Koray'ın görevi. AdminlerYapar en yüksek kupalı karakterini 5 kill alamazsam ki 5 kill almam imkansız. Arkadaşını ara ben malım de. Tamam bakalım nasıl olacak, ben de çok merak ediyorum. Da en yüksek kupalı karakterimle benim 5 kill alma ihtimalim zor çünkü 700 kupa bandında oynayacağız. 700 kupa bandında da zorlar bizi be. Hangisini alayım? Tarayı alayım. Hayır, yanlış girdim. Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok. Aniden böyle Emirhan Kuruyoğlu gibi çok ani tepkiler veriyorum ama. Vallahi abi aşırı enerji doluyum. Videomuza girdik. Arkadaşlar bu arada video sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Güzel video hazırladım sizler için. Bu arada dün attığım videoyu da gidin izleyin. Çok güzel videoydu bakın arkadaşlar. Bu video daha güzel olacak ama. İnşallah, dur bakalım da 6 kill çok zor be. 6 kill alamam arkadaşlar. 6 kill nasıl alır? Ama bizimkiler maçı kazandırabilir bence bize. Bence olur gibi ya. Bana oha bak attı mesela arkadaşlar. Görüyorsunuz işte. İşte Ferazet, işte şey.
İşte mertlik, işte adam gibi adamlık.
Tamam helal olsun bize arkadaşlar. Arkadaşlar ne ya vallahi. Vallahi kafayı yedim ya. Vallahi dostlar bugünlerde şöyle bir kafayı yemiş gibi oldum birazcık. Şöyle güzel like'larınızı, yorumlarınızı yapıştırsanız çok güzel olur. Sıradaki AdminlerYapar bölümü 50 like'da gelir. Woo! Öldüm. Vallahi öldüm ya. Çok temiz boş yapıyorum arkadaşlar videoda. Aga be bu da öldü. <laughs> Ulan ya. Dur bakalım kim kazanacak. Bu arada yüksek ihtimalle challenge'ı kaybettik ya. Tamam gel bakayım. Hacım sen bir kill. İki, hadi be, ikinci kill'i bana verseydi belki bir ihtimal diyeceğim de yok, gene de zor ya. Bakalım Primon'un ultisi. Dur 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 dur. Vurun. Tamam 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 tamam. Sıkıntı yok. La oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Öyle öyle öyle. Tamam. Lan! Gir artık. Lan oğlum bir maç bu kadar uzun sürmemeli. Maç bu kadar uzun sürerse canımız sıkılır. Ama dur artık. Hah tamam. Arkadaşlar başaramadık. Maçı kazanmış olsak da kaybetmemiz birazcık üzücü oldu. Hemen bir arkadaşımı arayalım. Dostlar şu an çalıyor. Bakalım açacak mı? Haydi Mehmet aç. Aç oğlum hadi aç hadi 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 açmıyor açmıyor. Tüh lan sana. Arkadaşlar Muhammed bu videoyu yüksek ihtimalle izliyorsun. Puh sana, videoda açmıyor terbiyesiz adam. Başka birisini arayalım. Dostlar bu sefer İsmail'i aradım, benim moderatörüm ve çok da yakın bir arkadaşım. Aç hadi hadi oğlum hadi aç aç. Niye benim var? Lan demek ki ölsek şeyimiz olmayacak ha. Açan olmayacak telefonu, şerefsiz herifler ya. <clears throat> Haydi. Allah Allah, ikinci kişi arıyorum o da.
Alo.
Kanka ne yapıyorsun?
Namaz kılıyorum. Ne oldu?
Vay be imanlı arkadaş. Kanka ben malım. Kanka videoyu kapat. <laughs> Boşver boşver. Arkadaşlar çocuğun direkt yüzüne kapat. Çocuk namaz kılıyormuş. Çocuğu iyice şey yaptık. Neyse biz ikinci görevimize geçelim. Dostlar ikinci görevimiz Ferit'in görevi. Savaş topunda maça geri 4 kill alıp bir tane gol atamazsan klanda 45. ekle. Arkadaşlar benim klanım yok. <laughs> Dostlar benim klanım yok, o yüzden bu görev otomatikmen GG. <laughs> Dostlar hemen ikinci görevimize geçtik. Masım Challenge'ı. Bu da 2 ay önce yazılmış bir yorum. Umarım videomuzu izler. Eğer hesaplaşmada 7 yük olamazsan bir büyük kutu aç. Ben bu tür bir şeyi düşündüğüm için burada biraz kutu kasmıştım zaten. 7 yük yapamam. 7 yük de yapamam ya. Zor. Ama ne alayım? Ne alayım arkadaşlar? Hadi. Kardeşimizin görevi gerçekleşsin diye Colette. Hayır. Yanlış bastım. Yanlış bastım. Yanlış bastım lanet olsun. Tamam bakalım. Da oğlum bir dakika lan buna <laughs> dur. Dostlar az önce yanlış moda girmiş olabiliriz. Hemen hesaplaşmaya geçeceğiz. Bakalım hesaplaşmada 7 yük çok imkansız gibi bizim için. Bakalım hayırlısı, maça geçelim. Dostlar hemen maçımıza geçti. 7 yük yapmamız gerekiyor. Burada adama değil de full yükü oynarsak. Aslında adama da oynasak gene free bir yük ama Colette'imizin yıldız gücünün olmaması bizim dezavantajımız. Bakalım bu dostlar, bu arada bu türde AdminlerYapar bölümlerinin gelmesini istiyorsanız bu videoya 60-70 bir şey like atın be. Şu ara like'lar bayağı düşük. O like gelirse hemen Adminler Yapar'ın 3. herhalde ya 4. videosu hemen hızlı bir şekilde gelir. Bu arada başaramadık ve cezamız neydi? Tekrar bakıyorum. Cezamız bir büyük kutu açtınız. O büyük kutudan Ember çıkıyor şimdi. Yok. Ya arkadaşlar Supercell bu zamanda hiç bize güldü mü ki be? Puh sana Supercell be. Dostlar sıradaki görevimize geçelim.
Dostlar devam ediyoruz görevlerimize. Eren'in görevi. Bunu Discord'dan aldım. Discord sunucumuza da katılmayı unutmayın. Abi çift hesaplaşmada gir takım arkadaşınla 7 kill alamazsınız. Bir kulübe gir rastgele gözün kapalı birini çağır sonra selam deyip gel. <laughs> Ama benim şu anda takım arkadaşım yok ki ya. Aga be. Yakın lan buraya bir şey gelsin. <laughs> Bakalım dur. Ne yapayım? Bel alayım. Aa dur. Bel'in diğer kostümünü oynayalım. Diğeri daha güzel. 7 kill takım arkadaşımla 7 kill almam gerekiyor ama ben daha zorlaştırmak adına tek hesaplaşmaya girdim. Bakalım <laughs> biraz zor gibi. İnşallah kulüpte tanımazlar bizi. Bazen girdiğimiz kulüplerde bizi tanıyorlar arkadaşlar. Bir hoşuma gidiyor var ya. Öf. Orada arkadaşlar kanalımızı yeni görürseniz abone olup like atıp bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Instagram'da güzel abi. Instagram'da story atıyoruz. TikTok'tan da takip edin. TikTok'ta bir şeyler yapıyoruz. TikTok'u pek YouTube'da duyurmadım ama TikTok'ta takip edebilirsiniz. Çünkü oraya videolardan kesitleri atıyorum. Hem de video daha yayınlanmadan önce attığım için bu arada ben öleceğim herhalde. Hadi be, onu bir yese var ya. Ef be de yemez ya. Yedin. Yedin öl lan. Dur dur dur. Bu arada arkadaşlar full auto ya. Vallahi o admin Ömer auto spam. Vallahi ya. Allah çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım. Aa! Öldüm. Neyse dur bakalım. 7 kill alamadık. Rastgele gözüm kapalı bir kulübe gireceğim. Okey. Ama ben şimdi aktif olan bir kulübe girmem daha mantıklı olur benim için. Bakın şöyle kağıtla 2-3 sefer de yenileyim. Bakın yeniledim. Şöyle yukarı aşağı yukarı aşağı basmayacağım. Burada 4 üye. Yok, daha fazla aktif olan bir yere geçelim. Bakalım. Nereye? 3. Abi çok az. Neyse tamam hadi girelim ya. Dark Angel. Beni gerçeklerden uzakta yaşayan hayalperestin tekiyim. O yüzden hayallerimi yıkanlar defolup gidebilir. Vay be, selamünaleyküm. Selam. Dur bakalım aktif bir arkadaşımıza hemen ne yapalım ama hepsi maçta ya abi. Çık lan bu kulüpten. Çık çık çık. Çık, bunların hepsi maçtaymış. Yeni bir kulübe geçelim. Tekrar gözümü kapattım. Şöyle bir baktım, yanlış yaptım. 3 dur. Böyle birazcık şey yapalım. Yok gene arkadaşlar biz bence biraz şey yapalım. Aktif bir klan bakalım ya nasıl olur sizce, bence daha güzel olur. Bak, ha, bak burada mesela 11 tane çevrim şey varmış. Girdik kulübe, hemen bir selamımızı verelim. S A bakalım kaç tane dur bu çocuğu mesela lobimize çağıralım. Hatta böyle bir havli de olmak açısından şunu da hatta dur lan Hermes Max alalım, o kadar videosunu yaptık. Benim Max'im nerede? Max'im burada. Hazır böyle arkadaşlar biraz havli olalım. Bak aha Taha baba. Efendim dostum. Aha dur. Beni kendisi çocuk beni lobiye aldı. Ne diye yazacağım lan? E kankam niye beni lobiye çektin? Lan ne oluyor?
Dostlar hemen şu çocuğu aldım lobimize. Az önce çocuğumuz lobisine çekti dediysen hayırdır. Selam. Dur bakalım. Selam yazıp ne, bir dakika görevi bir tekrar bir şey yapayım. Selam deyip geri at. Tamam, selam dedim. Yazarken atacağım. Dur bir dakika yazsın. Haydi yaz. Merhaba. Yürü git lan. Bak işte iyice kötü bir insan olmaya başladı. Admin Ömer bizim klanda dursan olur mu? Neden? Neden? Neyse dostlar. Dostlar videomuzu bu dakika kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Şu anda sağda bir solda da bir tane video çıktı. Ortadan da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu tür görevleri hashtag AdminlerYapar başlığı altında alıyorum. Bu tür videoların devamı için sizler de artı 55-60 arası bir like atarsanız çok mutlu olurum gerçekten. Kendinize çok iyi bakın. Sevgilerimle bay bay.